Arkadaşlar, bir Vintage Teknoloji videosuna daha hoş geldiniz. Bugünün konuğu Casio TV770 1990'lar üretimi cep televizyonu. Cep televizyonundan bahsetmek gerekirse bu aslında baktığınızda gerçek anlamda bir nostalji. Zamanının aranan ürünlerinden bir tanesi. Casio TV770 çıkarttığı zamanlarda tabii ki bu ilk cep televizyonu değildi. Birçok cep televizyonu çıkartmıştı ama bu artık son noktalarda karasal yayını çekebilen bir cep televizyonu olarak piyasaya çıktı. Biz de Vintage Teknoloji olarak bu güzeller güzeli ürünü incelemek istedik. Şimdi teker teker tuşlarından başlayacağım, yapısından başlayacağım. Öncelikle 4 tane kalem pille çalışıyor ve 4 tane kalem pille çalışırken şöyle kalem pil yuvasını göstereyim. Şöyle bir kalem pil yuvası var. Görmüş olduğunuz gibi. Kapağı oturuyor yerine. Burada seri numarası model TV770C. Şimdi televizyona başladığımızda ilk önce şurada UHF ve VHF olarak iki farklı yayın çekiyor. Bu da kapalı modu. Şurada görmüş olduğunuz yer adaptör girişi. Sonrasında şurası ses, burası parlaklık. Arka tarafına geçiyorum. Burası şu şekilde açtığınızda televizyon böyle durabiliyor. Şu şekilde izleyip, yani kendinden ayağı var. Ve onun haricinde anteni de zaten burada. Aslında çok basit ve oldukça hafif bir cihaz diyebilirim. 90'lar üretim olmasına rağmen gerçekten de o dönemin mükemmel teknolojik ürünlerinden bir tanesi. Şimdi cep televizyonunu öncelikle bir açalım, bir gösterelim bakalım nasıl çalışıyor. Şimdi şurada görmüş olduğunuz şu anda off konumunda. Şöyle bir açtığımızda bakın bir yayın geldi. Gördünüz mü? Hatta hemen de çekti. Şöyle yapalım. Hatta antenini de açalım. Şimdi buradan aramalarımızı yapacağız. Bakın burada bir yayın geldi. Şöyle geçiyorum. Başka bir. Tabii biz şu anda bir stüdyonun içindeyiz. Stüdyonun içinde olduğumuz için mükemmel çekmeyebilir. Ama gördüğünüz gibi aramasını yapıyor. Kırmızı olan VHF. Bakın bir tane daha buldu. Gördüğünüz gibi. Geçiyorum. Bakalım acaba UHF'de daha mı iyi performans verecek? Yeşil çizgide UHF. Şu an arıyor. Evet, gene bir şey buldu. Renkli.
Gördüğünüz gibi. Sesini de açayım birazcık hatta. Şöyle sesli dinleyelim. Pardon. Parlaklığı açtım yanlışlıkla. Sesini açtım. Başka kanallara bakalım. Şöyle güzel sesi olan bir kanal arıyorum sizin için. Yani bunun çok inceden bir sesi var. Ama dediğim gibi biz bir stüdyonun içinde olduğumuz için şu anda böyle bir yayın alabiliyoruz. 2.3 inçlik bir LCD ekranı mevcut. Kompakt bir tasarımı var. Analog yayınları alabilme özelliği gayet iyi gördüğünüz gibi. Yani bir evin içinde, bir stüdyonun içinde olmamıza rağmen yani buluyor gerçekten de. Yayınları bulabiliyor. Şu aralar artık bu nadir bir cihaz. Gerçekten de televizyon olarak kullanılabilen, daha çok koleksiyoncular tarafından aranan bir cihaz. Kısacası Casio TV770 aslında böyle imrenilerek bakılan bir cihazdı 90'larda ve böyle herkeste yoktu. Daha çok böyle babalarımız, dedelerimiz bunda haber dinlemeyi, maç seyretmeyi, bu platformlar çıkmadan, dijital platformlar çıkmadan evvel ya da dijital yayınlar başlamadan evvel kullandıkları bir cihazdı. Antenimizi kapatıyoruz. Tamamen bir avuca oturuyor gördüğünüz gibi. Pili de oldukça iyi gidiyor. Arkadaşlar üst tarafından da bahsedeyim. Pardon. Şurada hoparlör çıkışı var. Yani şurada hoparlörümüz var. Şuradan ekstra anten bağlayabiliyorsunuz. Şurası da kulaklık girişi. Bu cihaz hakkında düşüncelerinizi merak ediyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle içerik için lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Herkese teşekkür ederim.